Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-ricalu kavvamuna alen-nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfakû min envalihim. Sure Nisa ayet otuz dört. Ayet bu kadar değil, devam ediyor. İnşallah okuyacağız. Rabbimiz Teala kimlerle nikahlanabileceğimizi anlattı bundan önceki ayetlerde ve nikah dışı bir hayattan bizi sakındırdı ve dünya hayatının, insanlık hayatının en küçük toplum birimi olarak da aileyi böylece vaaz etmiş oldu. Aile hayatında şüphesiz ki birlikte olan insanların dikkat edeceği toplumsal bazı konular olacak. İşte ilk konu şu: Er-ricalu kavvamune alen-nisa. Erkekler kadınlar üzerine hakimdir. Yani evin reisi erkektir. Niye kadın değil de erkek? Aynı soruyu ilk yaratılan Adem de niye Adem değil de Havva diye de sorabiliriz. Rabbimiz böyle takdir etmiş. İlk önce Adem'i var etmiş. Sonra ondan Havva anamızı var etmiş. Surenin ilk ayetinde de Nisa suresinin okuduk biliyorsunuz. Sonra nasıl olsa bir kişi reis olacak. Bir toplumda iki reis olmaz. Ve aile reisi olarak da erkeği takdir etmiş Allahu Teala. O erkeği de kadını da zaten yaratan Allah'tır. Ve bu şekilde erkeğe sorumluluk veren de Allah'tır. Statüyü böyle belirliyor. Niye? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allah insanlardan bir kısmına farklı değer vermiş. Kadına farklı yük vermiş, erkeğe farklı yük vermiş. Ve bir de ve bima enfakû min emvalihim. Evde, yemede, içmede sorumluluk erkeğindir. Bundan dolayı da yük onda. Yani aile reisi olarak bir erkek hanımlarına ve çocuklarına mutlaka bir kazanç temin etmek zorundadır. Hanımının birçok malı mülkü olan bir erkek kenara çekilip de hanımının mal ve mülküyle hanımlarını ve çocuklarını besleme yoluna gidemez. Yükü Allah erkeğe veriyor ve erkeği de ailenin reisi kılıyor.
Fesalihatu, saliha hanımlar ise, o erkeğin reisliğindeki hanımlar ise kanitatun, itaatkardırlar. Allah'a itaatkardırlar ve kocalarına da itaat ederler. Hafizatun lil gaybi bima hafizallah. Allah'ın korumasıyla Allah'ın kendilerine emanet ettiği ırz ve namuslarını da korurlar. Tertemiz bir hayat yaşarlar. Asla erkeklerinin dışında bir erkekle birlikteliği düşünmezler. Ve de kocalarına itaat ederler. Allah ve Resulünden sonra haklarını ödeyemeyecekleri varlıkların kocaları olduğunu bilirler ve onlara itaat ederek kolayca cennete gitme yolunu da bilirler hanımlar. وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ. Böyle bir hayat devam ederken olur ya, kadın ya da erkek tarafında bir serkeşlik söz konusu. Burada kadın serkeşlik yaparsa ne olacak? İleriki ayetlerde erkek serkeşlik yaparsa ne olacak? Açılımı var. وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ. Eğer hanımlarınızın serkeşlik yapmasından korkuyorsanız ya da size itaat etmiyorlarsa, boyutu farklı. Önce فَعِظُوهُنَّ. Onlara vaaz-ı nasihat edin. Kur'an'la, ayetlerle onları öğütleyin. Şüphesiz ki Kur'an ve sünnetle, hadislerle öğüt, nasihat sürekli olacak. Ya dese bir erkeğin ihtiyaç duyduğu zaman ihtiyacını gidermesi için hanımına vaaz ve nasihata başlarsa, başka zamanlar Kur'an'la ve hadisle öğüt yapmazsa onun pek etkisi olmaz. Hayat sürekli öğütler, zikirlerle beraber olacak. Bir problem olduğu zaman da öğüt tekrar edilecek. Önce fe'idûhunne. O hanıma güzelce nasihat edilecek, vaaz edilecek. Öğüt verilecek. Ama hala geçimsizlik devam ediyor. Kadınla erkek arasında bir uyum yok. O zaman vehcuruhunne fil medaci. Hanımlarıyla o kocanın serkeşlik yapan hanımıyla yatağını ayırması emredilir. Böylece en fazla muhtaç olduğu bir anda, ki erkeğine kadın her zaman muhtaçtır, erkeği kendisinden uzaklaşmıştır, daha güzel olma yoluna gidebilir. İkinci yöntem de bu. Üçüncü yöntem, yine hanımıyla ayrıldı. Diğer eşleriyle beraber sırasını devam ettiriyor. Bu hanımıyla ayrıldı, ona bir ceza verdi daha iyi olması için. Yine o serkeşliğe devam ediyor, geçimsizliğe devam ediyorsa vadribuhun, diyor ki Allahu Teala, onları dövün.
Bu dövme şüphesiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de tarif ettiği şekilde edep ve terbiye için bir dövmedir. Ya da ise işkenceye varan, hakarete varan, çok affedersiniz hayvan döver gibi bir dövmeyi asla ne Kur'an ne de peygamber onaylamıyor. İşkencenin ya da zorbalığın İslam'da yeri yok. Hatta Allah ve Resulü savaşta bile Müslümanlara emir verir. Kafirlere işkence etmeyin. Düşmanlarına bile bir Müslümanın işkence etmesine, zorbalık yapmasına izin verilmez. Kaldı ki hanımına. Efendimiz diyor, şimdi affedersiniz hayvan döver gibi dövüyorsunuz, biraz sonra yatakta beraber olacaksınız. Buna dikkat edin. Yani terbiye dövmesi nasılsa güzellikle, edebiyle. Artık ilk vaazdan sonra ya da yatakları ayırdıktan sonra ya da dövmeden sonra fe in etâneküm, size itaat ettiler mi hanımlarınız? Felâ tebğu aleyhinne sebîlâ, onların aleyhine bir yol aramayın. Yani artık onları cezalandırmak, onlardan ayrılmak ya da onlara baskı kurmak gibi bir yollar gitmeyin. İşte Müslüman hanımınız ya da ehli kitaptan olan eşiniz size itaat etti, sizin sözünüzü dinliyor ve sizinle beraber. İnnallâhe kâne aliyyen kebîrâ. Allah yüceler yücesi ve büyükler büyüğüdür. Allah yüceler yücesi, büyükler büyüğüdür. Yüce odur, büyük odur, Ali odur. Sure Nisa ayet otuz beş. Ve in khiftum şikâka beynihima. Baktınız ki eşler arasında bir ayrılık söz konusu. Oraya doğru gidiyor. Problem biraz büyüdü. Hemen problem büyümeden bile hatta eşler arasında problem başladı mı Müslüman eşler hemen o problemi hakemlere götürürler. Yani günler, aylar, seneler geçer, iyice birbirlerinden nefret ederler. Ondan sonra problem açığa çıkar, iftiralar falan da olmaz. Bu Müslüman ahlakında olmaz bu iş. Evlendi Müslümanlar. Güzel bir hayat yaşıyorlar. Ve sonra problem oldu. Sıkıntı oldu. Ayrılığa doğru gidiyorlar. Hemen febathu hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Erkek tarafından bir hakem seçilir, kadın tarafından da bir hakem seçilir. Onlar var, eşler var. Arkadan konuşma yok, iftira yok, gıybet yok. Çünkü Müslüman bunlar, kardeş bunlar. İn yuride ıslahan, eğer artık iki taraf, kadın ve erkek tarafı, hakemler, iki aile barış istiyorlarsa, tekrar güzellik istiyorlarsa, Yüveffikillahu beynehuma. Allah o iki tarafı başarıya ulaştırır. Artık eşler yeni baştan yeni evlenmiş gibi birbirlerine sevgi, şefkat ve merhametle güzel bir hayata başlarlar. Bu Allah'ın lütfu. İnnallâhe kâne alîmen habîrâ. Allah her şeyi bilendir. Allah haberdar olandır her şeyden. Yani bir Müslüman aile problemi yaşamaya başlar başlamaz onu örtmek, aman duyulmasın, aman sırrımız filan demek gibi yanlışa gitmezler. Hemen kadın ve erkek tarafından iki hakem, problem ortaya konulur, konuşturulur ve çözüme Allah'ın yardımıyla gidilir. Ama konuşturulmazsa, konuşulmazsa, insanlara aktarılmazsa, hakemler bulunmazsa yavaş yavaş büyür ve ayrılık çoğalır ve sonra da Rabbim korusun aile ayrılığına kadar gider. Sure Nisa ayet otuz altı. İn yurida islahan yuveffikillahu beynehuma. Eğer barış isterlerse, sulh isterlerse Allah onları başarılı kılar. Bu ayet de otuz altıncı ayet Nisa suresi eşler arasında barışın nasıl olacağını anlatır. Eşler arasında barış nasıl olacak? Her iki tarafta, erkek ve kadın tarafı, ailelerde, herkes, o köyün, o kentin bütün ahalisi de ve abudullah, Allah'a ibadet edin emrine uyarak Allah'a ibadet ederlerse, samimiyetle Rabbimiz Allah, Mevlamız Allah derlerse, ve la tüşriku bihi şeyen, Allah'a asla ortak koşmazlarsa, Rabbimiz, ilahımız Allah diyerek o yolda yürürlerse, daha gelmeden diğer ayetin devamı zaten kardeşlik başlayacak. Her ikisi Allah'ın Mevlalığında beraber dostturlar, kardeştirler. Her ikisi Allah'a ibadette kardeştirler. Beraber namaz kılıyorlar. Sonra ve bil valideyni ihsana, anaya babaya iyilikte bulunacaklar. Oh. E zaten problemin çoğu bazen böyle olmuyor mu? Ana, baba, akrabalar, yetimler, yoksullar, fakirler, yedirme, içirme. Bakınız ne diyor? Anaya babaya iyilikte bulunacaklar. Kim? Önce eşler. Birbirleriyle kavgalı olan, anaya babaya kavgalı olduktan sonra niye birbirlerine kavga etsinler? Ve bidil kurba, akrabaya iyilik, vel yetama yetimlere, vel mesakin yoksullara, fakirlere, vel cari zil kurba akrabalardan olan yakın komşulara, yakın komşulara, vel caril cünubi ve yakın arkadaşa ve sahibi bilcem ve işte yine arkadaşa ve ibn sebil Ve ibn sebil, yol Allah için yola çıkmış da yolda yürüyor da bir şeyler yapmak istiyor da ihtiyacı var onlara. Ve ma meleket eymanüküm, sahiplerinin sahip olduklarına, yani köleler, cariyelerine ya da beraber olduğu kimselere hep iyi olacak insanlar. Yakın komşu, uzak komşu, yakın arkadaş, uzak arkadaş, akraba, yetim, yoksul. Peki bunlara iyilik yapan bir eş, bir erkek hanımına iyilik yapmaz mı? Bunlara iyilik yapmayı alan bir hanım efendisine iyilik yapmaz mı? Yahut analarına babalarına iyilik yapmazlar mı? Akrabalarına iyilik yapmazlar mı? İyilik başladı mı zaten kardeşlik başladı, barış başladı. Ta uzak Müslümana iyi davranan bir Müslüman hanım, yakın Müslüman kocasına iyi davrandı mı? Tamam. Çok uzak Müslümana, çok uzak arkadaşına iyi davranan bir erkek, yakın Müslüman olan hanımına iyi davrandı mı? Ne güzel değil mi? Yani bu ayet var ya, Nisa suresi ayet otuz altı, bütün dünyanın, bütün dünyadaki ailelerin, kardeşlerin, akrabaların, eşlerin birbirlerine kenetlenmesine, birbirlerine merhamet etmesine ve güzel bir dünya yaşamalarına sebep olan bir ayet. Bütün hepsi öyle de ayetlerin. Yalnız Allah'a ibadet, ona hiçbir şey ortak koşmamak, anaya babaya iyilik, akrabaya iyilik, yetimlere iyilik, fakirlere iyilik, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, uzak arkadaşa, yolda kalmışlara, beraber çalıştığı kimselere, hizmetçilerine, kölelerine, herkese iyilik, herkese iyilik. Yani sen kavgalı olan Müslüman,